otuz günde yirmi G B kasıyoruz'un yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün deneysel bir başlangıç yapacağız. bir saat Dorion, bir saat Protean Kingdom, kendi ırkımıza göre Lunaskar Kingdom, bir saat de Haggard. Alt maplerde birer saatlik performansta kaç paralık toplama yapıyoruz? Buna bakacağız. Şu anda videonun üstüne bir ses kaydı yapıyorum. Bu ses kayıt problemleri benim son zamanda biraz canımı sıkıyor. İnşallah videonun seyir zevkini kaçırmaz. Çünkü Dorion kısmı biraz eksik olacak dostlar. Şimdiden kusura bakmayın. Şu an buralarda ne konuştuğumu dahi hatırlamıyorum. Bu arada Northwest'e de selam olsun. Dostlar dediğim gibi inşallah videonun seyir zevki bozulmaz. Çünkü buradan sonra ne konuştuğumu da hiç hatırlamıyorum. İyi seyirler. Kristali beklerken biraz dedim pazara bakayım. Şimdi burada bir, şimdi bu arkadaşlar yirmi beş K'ya karot soup koymuşlar. Bu yap-, yemeği bu yirmi dört K'ya falan zar zor yapabiliyoruz. Onu da bir göstermek istiyorum. Bakın hani beş K'dan buy'dan alsak yirmi K yapar. yirmi bir, yirmi iki. E şimdi bu arkadaşı normal üretsen üç K yapar. yirmi beş K. Hadi biz buy'dan aldık diyelim. yirmi üç K'ya zaten biz zar zor yapıyoruz. Şu an elimde tereyağı var ama havuç çok yok. O yüzden bizim için düz halleri karot soup'un şu anda iyi para. Hatta şöyle hesaplayarak bir göstermek istiyorum size. Çarpı yirmi. yirmi taneden bir tane çıkıyor arkadaşlar. Şu an ne kadar? En ucuzu altı yüz yirmi dört K. Bir bakalım. Eksi altı yüz yirmi dört K yaptığımızda yüz yirmi altı K'lık bir kar gözüküyor. Güzel kar. Yalnız biraz daha piyasa düşmüş. Bu böyle altı yüz otuz muydu, altı yüz kırk mıydı, öyle bir şeydi fiyatı. Ama yine de hiçbir şey yapmadan, daha doğrusu hiçbir şey yapmadan demeyelim yani cooking'i yirmiye kasmak bile bir olay. Şimdi paramızla daha fazla para kazanacağız. Bu arkadaştan bir iki yüz tane satın aldım. beş M para harcadık. Böyle aldım üstüme. E'ye bastım. Crafting dedim. Other kısmında delicious yemekler var. Böyle on tane çevirelim. Dostlar ben bu yaptığım craftları ayrı bir yerde not olarak tutuyorum. Satıldıkça karlarını güne ekleriz. Mesela bunu yedinci günde yaptık ama olur ya, bunları belki iki gün sonra, belki on gün sonra satacağız. Bunlar nereden çıkıyor ya bu paralar demeyin. Ara sıra bu şekilde yemeklerin de craftını yapacağım. Ben şimdi pazara biraz daha bakmaya devam edeyim. Yine bir şey bulursam gösteririm. Bir yemek daha buldum. Delicious Asparagus Soup. Şimdi bu yemek bir M yüz K'ya mal oluyor. Hatta pazardan çekerek. Bu yemekten de bir on tane yapacak şekilde malzemelerini alayım bir. Aynı zamanda kristal de geldi. Şöyle malzemeleri göstereyim. elli beş K'ya yapılabiliyor arkadaşlar yemek. Böyle pazarda da kaç paraydı? En son bir göstereyim. En ucuz altmış üç K'ya var. Az önce pazardan çekerek Delicious çevirdik. Fiyatı okeydi. Ama şimdi değil. Bu fiyattan üretsek kafa kafaya geliyor. Yani bunlardan çekip yirmi tane çık-, yirmi taneden bir tane çıkıyor ya. Çok bir anlamı yok. Ama biz kendimiz ürettiğimizde şu anda elli beş K üretebiliyoruz. Çok da lafı uzatmayayım. Şuna da bir tıklayayım aynı zamanda. Bunları bir pazardan çekeyim, ayarlayayım ben. Malzemeler tamam. Toplamda on bir para harcadık. Karşılığında on dört am alacağız gibi duruyor. Dediğim gibi Bunları zamanla satıldıkça karlarını yazacağım. Ama aradaki üç yüz K'lık kar tek bir yemekte gayet güzel. Şu anki potansiyel on bir M harcayıp on dört M geri almak. Yani üç M kar etmek. Diğer yemekte ne kadar karımız vardı? bir nokta iki, bir nokta üç gibi de bir karımız var. Pasif gelirleri severiz. Üretelim, işleyelim, koyalım pazara. Kendiliğinden yavaş yavaş aksın. Bu tabii ki sadece iki yemek özelinde konuşuyoruz. Daha bir sürü yemek var. Bir sürü pot var. Fırsat buldukça pazara bakıp inceliyorum. Şimdi kristal bir çeksin. Kristali bir oynayalım. Bakalım ne yapacağız. elliye yirmi dokuz kazanıyoruz dostlar. on ikiye iki oynamışız. Gayet güzel. Gaddar Halil ile S J A'da randomlar aldı. Biz de Gold Chest aldık. Takımın eline sağlık. Bir kişi eksiktik ama bizim takımımız net daha güçlüydü. Güzel oldu. Çıkalım C F V'den Lunaskar Kingdom'a geçelim. Toplamaya geçmeden önce yemekleri bir üretmek istedim. Çünkü Lunaskar Kingdom'da üstümüzdeki malzemelerden toplayacağız. Bir karışıklık olsun istemiyorum. Şimdi bazı arkadaşların aklına şu gelmiş olabilir. Gösterdiğin yemeklerde evet pazara göre para var. Niye on tane delicious yemek basıp bırakıyorsun? Ben bu işlerde temkinli olmayı daha çok seviyorum. Bu ne demek? Abi şimdi gider otuz kırk tane basarız. Manyağın biri gelir, hesap kitap yapmayı bilmeyen, ya toplama çıkarma yapmayan birisi gelir, piyasayı mahveder. Bu sefer elimizde ürünler kalır. Parayı o şekilde bağlamak istemiyorum. Fırsat gördüm yemeklerden onar tane delicious yapsam bana yeter. Satılsın, bir daha yaparız. Ne acelemiz var? Şimdi ben size ürünlerin pazarda karlı olduğunu hem gösterdim hem hesapladım ya. Belki on beş gün böyle gider. Belki bir dakika sonra piyasa mahvolabilir. Hiç belli olmuyor. O yüzden temkinli gitmekte fayda var. Yemeklerimizi basalım. Delicious'a çevirelim ve çantama atacağım. Onu da şöyle bir göstereyim. yirmi üç tane burada bir kara supumuz var. Bunun şeyle bir alakası yok. Craftlayıp satıp kar ettiğimiz adette bir alakası yok. Üstümdeki bu delicious yemekler daha çok Ancient'ları bulduğumda basmak için var. Onu da bir söyleyeyim dedim. Ürettiklerimizi Delicious'a hemen çeviriyoruz. Tamamdır. Şimdilik başka bir şeyle uğraşmayalım. Şunları çantaya atalım. Geçelim abi Lunaskar Kingdom'a. Bir saatte orada toplama yapalım. Abiler yemeğimi bastım. üç dakika olmuş. Toplamaya başladık. Ne toplayayım diye düşünüyordum. Dilleri görünce bir bakayım dedim. Hani bu ne alemde fiyatı diye. Buralar imkansız yani. Buralardan satın alan varsa kafayı yemiş derim. Çünkü o kısımlar para bırakmaz. Hazır bakmışken bir de bayalarına bakalım. Yani dört K'ya kadar da bay açmışlar. Helal olsun. Hangi hesap kitapla bu parayı kazanıyorsunuz bilmiyorum ama mana potundan başka da bir şey basmak için işe yaramıyor. Buraya bak. Bugün şey gördüm yani Ververe'nin yirmi altı K'ya bayı vardı. Yani Ververe yani buralardan alıp zaten pazardaki her şeyi çekmişler de. Geçen gün otuz beş K'ya kadar vardı. Steel pot içinse kurtarır otuz beş K da. Hani bilemedim ya, dil dört K'dan da alınmaz gibi. Bir ara Detaylı bir şekilde hesabını yaparım dey ne kadar kurtarıyor diye de. Yani üç K falan tamam. Birileri diyebilir. Enes üç K ile dört K arasında fark var da var abi işte yani. Üretirken bu bir K'lar çok önemli. Şu an serverda Vervain kıtlığı var. Yani yetmiyor. Asla yetmiyor. Taş işine girmeyiz ya. Taş toplamayalım. Hani haritaya uygun davranmaya çalışıyorum da. Taşın da piyasası ölü şimdi. Taş da toplamayalım. Ağırlık olarak yine sebzeye yükleneceğim. Ağaç, maden. Bu üçünden gideriz. Oldukça da deri. Pazarda göstereceğim bir şey yok. Ben burayı niye açıyorum ki? Yalandan sağa sola tıklamayacağım. Hadi bakalım. Merak ediyorum hani Dorion'u geçebilecek mi? Dorion'da beş buçuk M kastık bir saatte. Burada ne yapacağız göreceğiz. Lunaskar Kingdom'daki bir saatimiz için artık son saniyeler. Şöyle bir gösterelim. Bu topladığımız son ürün olur. Abi bugün benim şaşırma günüm. Görünürde çantada böyle altı yedi emlik bir şey varmış gibi duruyor. Şöyle bir tane attım. Daha net anlaşılması için ayın yirmi dokuzunu şimdilik iptal ettim. Yalandan şöyle Dorion, Lunaskar, Haggard diye de üç ayırdım. Dorion'da beş buçuk emlik toplama yapmıştık. Lunaskar Kingdom'daki topladıklarımızı girelim ve bakalım kaç paralık bir toplama yapmışız. Agalar topladıklarımı girdim. altı M para çıktı. Biraz benim gözüme fazla gelmiş. Tabii ki yine Dorion'a göre fazla. Şimdi Lunaskar Kingdom'un iyi yanı şu. Dorion'da böyle haritada gezmek biraz sorunlu. Bir, sürekli bir sağ sol aşağı yukarı taş engel yani bir sürü şey var. Lunaskar Kingdom haritası biraz daha geniş. Daha rahat toplama yapılıyor diyeyim. Belki fokusu sadece harvesting'e vererek biraz daha fazla para kasılabilir. Ama karışık toplamada altı M'ye yakaladık. Bence gayet güzel. Sırada Haggard var. Haggard'a da bir geçelim. Haggard'da da bir saatimizi harcayalım. Bu arada yeni başlayan arkadaşlar varsa hatta Haggard olayına takılabilir. Sürekli bir şekilde ırk basıyoruz bilmem ne, böyle isimler karışıyor. Lunaskar tarafında Hattar, Protean tarafında buranın ismi Haggard. Ben Protean olarak başlayıp öyle alıştığım için öyle söylüyorum. Dediğim gibi takılmayın bu konuya. Şimdi şu Lunaskar Kingdom'dan elde ettiklerimizi çantaya koyduk. Yemeğimizi basalım ve burada da toplamaya başlayalım. Benim tahminim Lunaskar Kingdom bu üçlünün arasından en iyisi olacak. Veya Haggard'la kafa kafaya olur. Bakalım göreceğiz. Agalar artık son yirmi dakikaya girdik. Burada bir araya girmek istedim. altı tane kazı alanını tek başıma topladım. Ve sadece bir tane kürut taşı attım. Kazı alanları bildiğiniz gibi R N G üstüne kurulu. yirmi level'ların da R N G şansı yüzde on. Biz bu yüzde ona yaklaşamadık bile. altmışta bir ne demek? Topladığımız saati daha fazla sıkıntıya sokmasın diye artık kazı alanı görsem de toplamayacağım. Bunu bir söylemek istedim. Bir saatin dolmasına dört dakika kaldı. Lan yine dayanamadım. Bir toplayayım dedim. Belki şansımız döner. Güzel bir tane ruby attı bile. Hemen şunları seriden çöpe at. Ya şurada bir safir de atarsa bizi kurtarır. Yüzdelik olarak kurtarmasa da hiç yoktan iyidir diyeceğim.
De atmıyor işte. Yine fosil. Lan dayı yine fosil attı. Yok, worm. Gerçekten iğrenç bir R N G. Şu son dört dakikayı da bakayım birkaç dakika hatta. Ben şu üç dakikayı da bitireyim. Sonuca bakarız. Haggard'daki bir saatimizin artık sonlarına geldik. Şu iki diş aspeni alalım ve bitsin. Normalde böyle bir atma modeli yok. Şansa attı yani bunu. Haggard'daki bir saatimizin sonucunda yedi nokta iki M kasmış. Tabi burada Zucchini ve Pepper bir nokta üç M yapıyor tek başına. Bunlar çok büyük etken, yani on iki tane saatte her zaman bulunmayabilir. Yani biz sabah dört ile beş arası toplama yapıyoruz. Haliyle toplayıcı çok az. Yani ben her zaman yedi nokta iki M toplanabileceğini düşünmüyorum. Diğer haritalarda da her zaman bu saatteki, bu saatteki gibi para çıkmaz ama yine bunlara yakın çıkar. Haggard'da bilmiyorum, yani yedi nokta iki M her zaman çıkmaz gibi geliyor. Çıkabilir de. Sürekli söyleyip durmak istemiyorum ama çok uzun zamandır bu haritalara gelmiyorum. Haggard hiç de fena bir seçenek değil. Tabi saat konusunu tekrar belirtelim, yani biz dört ile beş arasında toplama yapıyoruz. Gece kafam rahat olsun, D V'de sevmiyorum diyenler varsa Haggard iyi bir seçenek gibi duruyor. Bir de şunu da belirtmek lazım. Galya'da Lunaskar tarafı toplayıcı ve farmer açısından daha kalabalık taraf. Buna rağmen yedi nokta iki M iyi para. Abiler şimdi Excel'i sizlerle beraber bir düzenleyeyim. on sekiz nokta yedi M para kasmışız üç saatte. on sekiz nokta yedi. Şimdi biz burayı tarih olarak bir düzeltelim. Bugün ayın yirmi dokuzu. Buradan tarihi seçtim. Şimdi topladığımız ürünler çok ayrı ayrı şeyler. O yüzden on sekiz nokta yedi M'i tek bir kalem olarak sayacağım. Buraları da silelim. Hatta silmeyelim. Şöyle yapalım. Bu ayın otuzu olacak. Bu da önümüzdeki ayın biri. onuncu ayın biri olacak. Şimdi diğer günleri şöyle bir temizleyelim. Bunları da sil. Buralar sıfır oldu. Burayı da silelim. Şuraya yalandan haritalar diyelim. Bir adet on sekiz nokta yedi M. Tamamdır. Şu formülü aşağı çektiğimizde bakalım şuraya kadar topluyor mu? Topluyormuş. üç ayrı haritada toplamamızı yaptık. Ortalama ne kadar para kasıldığını gördünüz. Bilgilerimizi hep beraber bir güncellemiş olduk aslında. Ben de bilmiyordum yani şu anda bu kadar para kasıldığını. Be-, beni biraz şaşırttı haritalar. Beklentimin en azından üstünde diyeyim. Şimdi saat beşi on geçiyor. altıda binek yarışı var. Biz bir kırk dakika toplama yapalım. Ben şu üstümdeki başımdaki her şeyi de bir bankaya atayım. Dediğim gibi yani Excel'e mecburen tek kalem olarak bunları yazdık. Çünkü birbirinden ayrı çok ürün var. Bunları toplayıp ayrı ayrı yazmakla uğraşmak istemedim. Ürünleri bankaya atıp D V'ye geçiyorum. D V'ye geçtiğimde kendimi evimde gibi hissettim. Çok alışmışım abi. Sürekli burada takıldığım için diğer haritalar bana çok yabancı geldi. Sanki orada kasmamışız gibi konuşuyorum ama çok uzun saatlerdir buradayız. Bu bug'dan da artık nefret ediyorum. Çarçıplak gözüküyor da bir tek bana gözüküyor. Bir tur üstünü başını giy çıkar yapacaksın. Yemeğimizi bastık, toplamaya da başladık. Önümüzde kırk dakikalık bir süreç var. Parça parça da olsa toplamamıza devam edelim. Günlük hedefimizi tamamlamak için de kasmamız gereken para kırk sekiz M. Herhangi bir aksilik olmazsa çok rahat bir şekilde kasacağız. Sabah altı yarışından çıktık.
Gayet güzel. Üçüncü olduk. Random'dan bir şey gelmedi. Bizim odaya attı da bize yok. Gayet güzel. Binek yarışları çok güzel geçiyor. kırk dakikada da şurayı topladım abiler. Yemeğimizi basalım. Toplamaya devam edelim. Gece ikramiyesi Hollywood'umuz var. Bize gelmeden, ölmeden şunu bir alayım. Bir kafamız rahat etsin. Güzel. İkinciyi de aldık. Temiz. Seriye başladığımız günden beri hem Hollywood'u hem Firefly'ı tek başımıza aldık. Bir tek Soul Sage'i tek başımıza alamadık. Sıra onda. Onu da bir gün denk getiririz. Gece turlamasında Aytaç'la beraberiz. Lizard Dragon çıktı da max'mış. Bakalım drop alırlarsa gösteririm. İnşallah alırlar adamlar. Şurada bir şey görüyorum. Lizard Bane var. Biz de bunu keselim. Belki skill book alırız. Lan oğlum. Lan <laughs> Aytaç niye çektin? <laughs> Neyse. Kısmet değilmiş diyelim. Dostlar yatmadan bay pazar kuracağım. Baylara bakarken bazı ürünleri ucuz görüyorum. Bunları çekiyorum üstüme. Haberiniz olsun. Onları da şöyle göstereyim. on iki tane Gold Dust'ı bankaya atarım ben. Bu on iki tane Gold Dust'ı karlı bir şekilde istediğim fiyattan sattığımda o karları da yansıtırız. Yani bir craft yapmak gibi düşünün. Uzun vadede satılacak ürünler bunlar. İstediğimiz fiyatlardan. Uyguna gördükçe az da olsa çok da olsa karı çekiyorum. Minikten de al sat yapıyoruz. yetmiş bir nokta sekiz M'lik bir bay pazar kurduk. Tahminim bir yedi sekiz saat uyurum. Bakalım yedi sekiz saatte neler alacağız. Hatta şu altıda bir silelim. D C yemezsek, internet gitmezse temizinden şöyle bir bay pazarımız olur. Tabii bir sürü K S yeriz de yine de bir şeyler alacağımızı düşünüyorum. Aslında çok fazla uykum yok da yine de yatmak istiyorum. Yeterince durduk zaten. Yatalım, kalkalım, videoya devam edelim. Yeni uyandım. Saat bir elli oldu. Yaklaşık on dakika önce uyandım. Şimdi şöyle listeye bakıyorum sağ taraftan. İstediğim kadar ürün yok. belli ki K S yemiş. Şöyle şeye bakalım. Adet olarak ne almış? Güzel. Beklentimin altında ama yapacak bir şey. Şöyle bir bozalım abi orayı. Ürünleri üstümüze çekelim derken etkinlik kutularını çektik ya. O iyi olmadı. Buy'dan istediğimiz kadar item alamadık ama Sell'den istediğim itemler gitmiş. İçlerinde craft itemleri de var. Yemek, pot. Onları bir Excel'e beraber girelim. Delicious Carrot Soup'tan altı tane satmışız. Tanesinde yüz on sekiz K kar var. Ama bunu şu formatta yapacağız. iki tane de Delicious Asparagus Soup satılmış. Bundaki karımız da iki yüz doksan beş K. Onu da şöyle yazalım. Ulan sadece iki yüz doksan beş yazdım. Güzel. seksen dokuz adet de Phantom Elixir satmış. on bir K karla yine aynen öyle tertemiz. Craft'tan ne kadar gelmiş? iki nokta iki M. Bakalım gün boyu ne yapacağız? Oyuna geri döndük. Ben şu buy'dan aldıklarımı bir Bankaya atayım. Hesap karışmasın topladıklarımızla, kastıklarımızla. Hatta ucuza görüp gold dust almıştık. Onları da bir bankaya atalım. Üstümüzü başımızı bir ayarlayalım. Craftlayıp kar edebileceğimiz bir yemek daha buldum. Gayet de güzel karı var. Göstereceğim şimdi. Şimdi malzemelerimiz hazır. Biz bu yemeği yirmi beş K'ya mal ediyoruz. yirmi beş çarpı yirmi yaptığımızda bir tane Delicious için beş yüz K harcayacağız. Yemeği de gösterelim hemen. Grilled Perch. Şurada görüyorsunuz iki yüz tane yapabiliyoruz. Tamam reis, beş yüz K'ya Delicious'ını yapalım. Kaç para peki bu? Minimum bir M yüz üç K'dan başlıyor. Yani tanesinde altı yüz K gibi bir kar var. Evet, deli gibi satılmaz. Ama bu da diğer ürünlerimiz gibi yavaş yavaş yüz K, iki yüz K, tanesinden yirmi K diye diye güzel bir paraya denk geliyor. Craft dediğin şey zaten böyle. Öyle tek bir ürün üreteyim, bam, dünyanın parasını koyayım diye bir şey yok. Bir tek dostlar bu dediğim konu Ratatouille'de oluyor. Ratatouille'de de insanlar anlaşamadığı için fiyatları çok kırıyorlar. üç bin tane, on bin tane, yirmi bin tane ürünü tek seferde satıyor arkadaşlarım. Şu an için pazardaki vaziyeti Grilled Perch'ün bu şekilde. Bakalım bir iki yüz tane üretelim. Aynı zamanda C F tıkladım. C F'de bir gireceğiz. Bunu da pazar çarımıza üretip, üretip Delicious'a çevirdikten sonra veririz. Dostlar C F V'yi kaybettik ama random'dan bir tane Royal aldık. Gayet güzel oldu. Çok kötü bir parti geldi. Bazı arkadaşlara bir lafım yok da. Çoğu S C'ye basmıyor. S C'ye basmazsanız kaybedersin. Yapılacak hiçbir şey yok. Bizim açımızdan güzel oldu ama. Diğer ödülleri yanlışlıkla üstümüze çektiğimiz için şunu da alalım. Bunu da diğerlerinin yanına, hatta üstüne şöyle bir koydum. Şimdi ben şu yemekleri yapayım. Bankadan üstüme Pinewood'ları da aldım. Aynı zamanda Pinewood da işleyeceğiz. Yemeklerle işimiz bitsin. Sıra Pinewood'larda. Videoyu editlerken öğlen üç binek yarışını kaçırdık. Bu bizim için eksi yazar. Olsun ama craftlarımızı bitirdik. Şöyle bir gösterelim. on tane Grilled Perch'ümüz var. yüz doksan tane de Pine Plank basabildik. Şöyle L'ye de bir basayım. Carpenter'da on bir level yüzde yirmi altıyız. Hiç acelemiz yok. İstediğimiz fiyattan ürünleri buldukça satın alacağız ve istediğimiz fiyata Pine Plank'leri satmaya çalışacağız. Şimdi bunları mesela bir günde satalım. Tekrardan hemen item almaya başlarım. Biraz daha böyle bir yol tercih ediyorum. Yani elimde bunlardan binlerce birikmesini istemem. Biraz daha sat, al, sat, al. X P öyle kastan yanayım. Bir acelemiz yok zaten. Böyle pazardan ürünleri pat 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 çekeyim. X P kasayım. Bana göre X P kasarken yapılabilecek en büyük yanlış. Bunu yapanlar zaten sonradan pişman oluyor da giden para gidiyor. Şimdi editten kafamızı kaldırmayalım. Şu editle işimiz bitsin. Daha sonra toplamaya geçeriz. Benim işim öyle editte kolay bitmeyecek gibi duruyor. O yüzden Hagart'a balık tutmaya geldim. Çar niye boşta kalsın kardeşim? Zaten bilgisayar açık. Şöyle F'ye basalım. Şunu da R P R'sine bir bakayım. Oo, bir dünya zaman var. üçü on geçiyor. Ara sıra böyle balığa bıraktığımızda da şansımıza ne aldıysak onları da söylerim. Bizim zaten buradan beklentimiz karp. Tanesi şu anda iki yüz elli K.
Şöyle bir saatte dört beş tane atsa bizim için temiz. iki saat yirmi dakikadır balık tutuyoruz. Doğru düzgün sayabileceğimiz sadece dört tane kart var. Craftladığımız yemek ve pine plank'i de pazar çarımıza verelim. Bunları da bir pazara koyalım. Pazar çarımıza itemlerimizi verdik. Bir tane daha Delicious Asparagus yemeği satılmış. Onu da bir Excel'e ekleyelim. iki rakamını şöyle üç yapalım. Şuraya da Pine Plank yazalım. Ekstra bir de Delicious Grill'etimiz var. Bunu da ekledik. Şöyle kodları da aşağı çekeyim. Bu kısımları da sıfır olarak ayarladım. Yemekler, potlar satıldıkça yine buraya yazarız. Sıkıntım şu anda şu. Phantom Elixir'ım bitti. Çok güzel sattık şu iki günde. Aslında balık tutacağımıza keşke onu yapsaydık. Orada bir tık pişmanlığım var. Saat beş otuz sekiz. Toplamaya geçeceğim şimdi. Ama bunun öncesinde şu üstümüzü başımızı bir Excel'e yazayım. Kaç parada olduğumuzu beraber bir görelim. Anlık olarak elli üç M D'ymişiz. on üç on dört M D para kassak hedefimizi tamamlıyoruz. Daha önümüzde çok saatimiz var. Hızlıdan D V'ye geçelim. Toplamaya devam edelim. Akşam altı binek yarışından çıktık. Şöyle göstereyim. Dördüncü olabildim. Abi skill vermiyor. Yani insana kafa yedirtiyor da yapacak hiçbir şey yok. Bazen de vermeyecek. Şöyle söyleyeyim, hani bir tane hızlı koşmam olsa ilk üçteydim ama vermedi. Canı sağ olsun. Yemeğimizi bastık. Toplamamıza devam ediyoruz. Hop bir anda magemizdeyiz. Inferno yine tıkladık. Tahminim yine almaz. Aslında bugün rakam gayet iyi. altı yüz seksen dört de bizim de rakam uçuyor. Dostlar yine giremedik. Yapacak bir şey yok. Okçumuza geçelim. Hem Quest'vel çevirdim. Şu Red Kristal ödülle olan geldi. Hem de Kalep görevini aldım. Bakalım yapabilecek miyiz? Toplama partiyle Ezikçer'le tabii ki zor ama K S atarak falan bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dayı biz buraya gitmeyelim yani. Biz nereye gidiyoruz ki? Adamlar bir dönse öldürürüz. Bizim toplama partiyle yapabileceğimiz millete K S atmak. Budur. Onlar birini kovalıyor. Kardeş yanlış tarafa gidiyor. La o adam billemeyin. Güzel. Bizden de bir parti geldi. Şimdi oynayabiliriz bak. L'de Savikas var. Vur abi. Birlideyiz. Patladık. Güzel. Bizde kaldı. Budur. Hani bizim max yapabileceğimiz şey bu. Şurada asaslar var. Şöyle bir mantar işlemle. Hadi lan öl. Abi server'ın en sağlam asası da olsan D B'ye herkes ölüyor abi. Bir tur R P R Hammer'da bastık. Abi şuradan oynayabilir miyiz? Ben yine parti başkanıma uyuyayım da. Orada tek bir burada. Lan! Vur şuradan. Abi yerimiz iyi bu arada. Kör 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 kör. Körden birine vurmaya çalışıyorum. Eski Z skill. Hop bir anda başka yerde. Ne oldu lan? Şurada bir adam kaçıyor ama arkamız adam. Güzel bir kill de aldık. Bir kill daha geldi. Bir kill daha aldık. Bir de mantara bastık. Hadi lan. dört tane kilit abi şimdi. Yani şu anki vaziyet şu. on parti üç partiyi kovalıyor derken biri meleleri indi sahaya. Veya daha yeni bu tarafa girdi. Mage var lan, vur şu mage. Kardeş sen ne yapıyorsun? Z'de kalmayın. Arkamızdan kim geliyor? Buradan da mele geliyormuş. Oradan da mage vurdu. Şimdi kaçan taraf biziz. Ayıtla dayı.
Hem vur hem kaç. Öleceğiz bu. T P Mage çıktığı için şimdi partiden sıkıntı başladı. Tekrardan boldayız. Burla adam ölecek. Belki bir L R yer yemez. Ben de öldüm. Kaçmayacağım. Ya partide T P M H olmadığı sürece koş öl koş öl koş öl. Bu yaşanacak. Acaba şu Questfel'den vaz mı geçsek? Onu yirmi geçe şey çıkacak. Orta monu. Orada da altı tane kesip kesemeyeceğimiz garanti değil. Neyse şimdilik devam bakalım. Akarsa kill de kalırız böyle. Oğlum arkadan mı vuruyorlar bir de? Buradayım magesi çekmeden. Güzel. Oğlum görünmezmiş lan adamlar. Hadi abi çıkın işte, beklemeyin daha burada. Hiç kimse parti kurmak istemiyor. Herkes parti atılsın. Hazır partiye gideyim peşine. Mage geldi tekrar vurdu. Güzel, biz kaçtık. Buradaki mage ölür. Güzel, o da bende kaldı. Sen de öldün kanka. Senin daha yaşama şansın. E burada ne yapacağız? Ya bu magelerin bu huyları beni öldürüyor ya. Buradan gelecekler. Buradan da bir parti geliyor. Adam ölür mü lan? Ölsün o. Ölmedi. Tamam bu tarafa vuralım. Yapacak bir şey yok. Bir şey görmüyorum. Bu adam ölsün artık ya. Bütün server vursun şu adama bildiğin. Güzel öldü o. Mage gelip vuracak, hop öldük. Novaları dojladık mı lan? Dojladık da bu tarafa öldük. Biraz şu aşağı yürüyeyim de killmeli alırsak saysın bari. Çok içeride olunca saymıyor. Öldü o. Vur vur öldür öldür öldür. Ne geldi mage? Bu nedir abicim? Hop bizde kaldı. Bu da bizde kaldı. Mage vuracak derken sağdan da vurdu. Bir kill de aldık. Gayet güzel. Şöyle soldan gideceğim. Şuranın arkası. Besfel'i yapıyorum. Şuraya bir mantar bırakayım. De biz mantara. Besfel, Kalep. Böyle Z'ye gelmeden de biz de Prest'e vuruyoruz. Lan yanlış yerden Z yaptık da. Ölmeyeyim lan. Güzel. Bir daha geldi bize. Ne oldu ki sayımız kırka on üç oldu. Bunu unutmamam lazım ya. sekiz ellide Monu çıktı. Boss kesildi. sekiz elli, dokuz yirmi, onu yirmi geçe. Bu adam ölür bu arada. Ah be. Oğlum biraz önünüze bakın lan. Oradan ne geliyor? Vururuz artık. Ah be. Hadi öl. Yanlış bir step back. Burada görünmez mi oldular? Yok, içimize atlayacak, dikkat. Burada da bir şey dönüyor. Dayı biz de buradan geldik. Vuralım buraya. Yerden kill geliyor ama. Vur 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 vur. Ölür ölür ölür. Karambole sık. Güzel bir kill daha. Devam devam devam. Buradan mage vuracak. Bir mage daha vuruyor. Hop buraya kaçış yok. Yapacak hiçbir şey yok abi. Adamlar gate'le geldi. Ya bir sene magemiz olsa sorun yaşamayacağız. Magemiz yok. Öldük. Koş bakalım. Priest'in bir kabahati yok yani. Böyle bir partiyi nasıl yine mage geliyor. Hayda. Partiden çok ayrıldım. Şöyle bir town atayım. Parti bende mi? Hemen bir bakalım. Mage var mı? Öncelik olarak mage bakalım. Tekten bakayım. Abi arkanıza bakın lan. Kill daha geldi. Buradayız Z'den. Birliğe birliğe. Herkese parti atıyor. Lucas. Oğlum ne oluyor lan? Clan boss saati geldiği için P K'ya ara verdik. Hadi bakalım. Var mı bir şey? Yine yok. Yine yok. Yine yok. Mage'den çıkıp okçumuza girelim. O görevleri yapmak için böyle hızlıdan bir R P R devam. Abiler Quest'leri bitirdik. Şimdi sırada Kalep var. Yalnız bilgisayar bayağı kasıyor. O yüzden Quest'leri bitirdim. Şöyle hemen ilk müsaitlikte tıklayacağım.
Böyle Red Kristal'i de üstümüze alalım. Sırada Kalep var. yirmi beşe sekiz. Onu da birazdan bitiririz. Daha sonra da Kalep'e gireceğiz. Sonunda görevleri yapabildim. Bakalım şöyle ne kadar sürmüş. bir saat elli dakika sürmüş. Tabii ki toplama partiyle bu kadar az itemle bu kadar sürüyor. Ya bu cendereden çıkmam lazım. Ben bunu çok yapmak istemiyorum aslında da. Hadi başlamışken bitireyim diyor insan. Bazen çok güzel kill alıyor. Bazen çok duruyor. Öyle hatta böyle yaptık. Şimdi saat on bir oldu. Death Valley iki de açılmış. Onu da hiç fark etmedim. Yani bu artık zaten yazmıyor yukarıda. Açıldı kapandı. Ona bakmak lazım. Yapacak bir şey yok. Biz Dorion'a geçelim. Kalep'te bir Soul Sage bulduk. Güzel. Diğer arkadaşlar ya gelmedi ya da toplayamıyorlar bilmiyorum. Ben üçünü de alacağım büyük ihtimalle de. Şu arkadaş bize musallat olmazsa güzel olur. Bu da sonuncusu. Tamamdır. Gayet güzel. Dostlar final boss'una da geldik. Şunu bir keselim. Büyük ihtimal bir şey atmayacak. Güzel. Hem varsa hem skill book. Normalde atmaz. Atmaz da nasıl olduysa attı. Zaten bizim için önemli olan bu Soul Sage'i almaktı. Burası on altı M. Skill book bir buçuk, on yedi buçuk. Varsight'lar ne kadar bilmiyorum da en az üç dört M vardır. yirmi M ile çıktık ya Kalep'ten. Gayet güzel. Aslında gün sonu verecektim. Zindanlara atmadım geldi aklıma. En azından birkaç tanesini atalım. Bu ne lan? Facelifter mı attı? E, boş değil diyelim. Hızlı bir şekilde Svalant'a gireyim. Ondan sonra diğer solo yapacağım. Darkness'i bugün sallarız. Hiç Darkness'lik enerjim kalmadı. Hızlıca Svalant'a geçelim. Bu arkadaş bana bir gün Unique S C atacak. Umut ediyorum. Ya artık itemin parasına değilim yani. Bir şey at kardeş. Bir şey bir şey. Şunlar bile atıyor. O atmıyor ama nasıl bir şeydir? Nasıl bir oran ayarladılarsa artık. Tabi sadece o da değil. Birazdan keseceğimiz Gregmar mıydı ya ismi? Her seferinde unutuyorum mobun ismi. Aynı şekilde o da. Unique S C, Epic S C bir şey atacaksınız lan bir gün. Diğerine de geldik. Bu da aynı model. Tıklayalım. Dropları da var bu arada. Var mı bu sefer bir şey? Minik bir R P R çöp satma molası. Tık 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 tık. Sat bunları, devam. Burayı bir tur yuttuk. Ya burayı acaba bilerek mi yaptılar? Hani burada bir tık zor oynayın gibisinden hani şu hareket oluyor ya. Bunu acaba bilerek mi yaptılar? Çok merak ediyorum. Ve yakınlaşalım. Biraz kör edeyim. Reis bir relik verirsen var ya o kadar güzel olur ki. Ama bu reise kızamayız ya. Bu reis bizi genelde üzmüyor. Hiç böyle ağlamayalım. Bence bu kadar zindan işi yeter. Üstümüzde başımızda ne varsa Excel'e bir yazalım. Gün sonunu verelim. İlk olarak kaç yemek kullandığımıza bakalım. on sekiz tane yemek kullanmışız. Bu da altı saat toplama yapar. Bugün tabii ki biraz deneysel gittik. Dorion, Protean ve Haggard olmak üzere üç haritada ve D V'de de olmak üzere dört ayrı haritada toplama yaptık. Haliyle bu bizim birazcık saatlik getirimizi düşürdü. Ama hiç problem değil. altı saat toplama yaptık. iki saat P K'ya gitti. sekiz saat yapar. Yarım saatte diğer etkinliklere gitti. sekiz buçuk saat. sekiz buçuk saatte ne kastık? Gelin beraber bakalım. Toplam kastığımız para doksan beş M.
Hedefimizin gayet yukarısında. bir G B'nin altında diye hiç tribe girmeyeceğim. Gayet güzel gidiyoruz. Ekstradan craft'la elde ettiğimiz karlara da biraz bakalım. Şu bir. Bir tane yemek satıldı, ben onu ekledim. Belki o kısmı koymamışımdır. Koymadıysam da şimdi söylüyorum. Şöyle tıkladık abi. üç M yedi yüz. Kötü mü? Hiç kötü değil. Sıfırdan büyüktür. Çok minimal bir şeyler satıyoruz. Yani üç beş ürün sattığımız için parası da az. Ama tatlı mı? Gayet tatlı. Güzel bir gün müydü? Bence güzel bir gün geçirdik. Şöyle son kez envanteri de bir göstereyim. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Yanlış değilsem bugün yedinci gündü. yedinci günde de hedefimizin üstünde doksan beş M ile kapattık. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Önümüzde daha yirmi üç gün daha var. yirmi üç günde yirmi G B hedefimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir, izlerken eğlenmişsinizdir veya işinize yaramıştır diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.